Sizin kullandığınız bir ilaç varsa eğer bu ilacın fiyatı iki bin yirmi bir yılının Şubat ayında belirlendi ve iki bin yirmi iki yılının Şubat ayına kadar bu rakamdan satıldı. Bütün eczanelerde, her yerde. Ancak ilacın bulunurluğu açısından büyük sıkıntıya sokuyor. Tabii dolayısıyla hasta geliyor, bir bakıyor ya bu ilaç yok, neden yok? İşte euro kuru çok artmış, e, ilacı getirtilememiş ya da şurup haline getirilmiş ya da işte suda attım da çok güzel gazoz gibi oldu hem de içimi de kolay gibi tablet formuna, yani e, ilaç formuna, yani bizim deyimimizle okulda gördüğümüz şekliyle farmasötik forma bürünmüş her ürünün eczane dışından satılmasını engellememiz lazım. Şimdi daha daha hani ya bundan kötü daha ne olabilir derken daha kötüsünü görüyorsunuz. on dokuz Mayıs Üniversitesi Eczacılık Fakültesini kazananlar Ankara'da Gazi Üniversitesi'nde okuyacak. Ben Eczacı Onur Ferhat Karacan. Samsun'da doğdum. Samsun'da büyüdüm. Şimdi de Samsun'da yaşıyorum. İlk ortaokul ve lise Samsun'da okudum. Üniversiteye İstanbul'a gittim. Daha sonra geldim şehrimize. Bir eczacılık fakültesini bitirdim. Eczanem var. yirmi yıldır da bu şehirde eczacılık yapıyorum. Tabii ki Samsun'da beş yüz yirmi eczane var ilçelerle birlikte. Samsun Eczacı Odası bin dokuz yüz elli altı yılında kurulmuş bir oda. Sinop da bize bağlı. Samsun, Sinop birlikte hizmet veriyoruz. Toplam yedi yüz yirmi dört tane üyemiz var. Sadece eczane eczacıları değil, eczanesi olmayan eczacılarımız da var şehirde. Sizlerin bilmediği, devlette çalışan, sanayide çalışan, eczane depolarında çalışan ya da şu an serbest durumda bulunan tamamı eczacı odamıza üye. yedi yüz yirmi dört tane eczacımız var. Şehrimizde de beş yüz yirmi dört tane. Şimdi gündemde çok olan bir şey var. Hayat pahalanıyor. Ee, ne pahalanıyor? İşte bir ara dolar, eurolar artarak gitti. Şimdi günümüzde bir yağ artışı gördük. Kuyruk haberlerde izledik. Bir şekerde bir hareketlilik görüyoruz. Akaryakıtlar oynuyor. Ee, devlet bazen kendisi vergi gelirinden e, fedakarlık ederek müdahale etmeye çalışıyor. Ama ilaçta bu böyle değil. İlaçta her sene Ocak ayı ve Şubat ayının on beşine kadar komisyon konuyu oturur, konuşur, tartışır ve fiyatı açıklar. Sizin kullandığınız bir ilaç varsa eğer bu ilacın fiyatı iki bin yirmi bir yılının Şubat ayında belirlendi ve iki bin yirmi iki yılının Şubat ayına kadar bu rakamdan satıldı. Bütün eczanelerde, her yerde. Şimdi beraberinde şunu düşündüğünüz zaman Petrol artıyor. E, dolar euro artıyor. Yurt dışından getirdiğiniz ilaçlar var. E, başka bir sürü masraflar artıyor. Ama o ürünün e, fiyatının sabit kalması bizi ekonomik olarak çok fazla ilgilendirmiyor. Ancak ilacın bulunurluğu açısından büyük sıkıntıya sokuyor. Tabii dolayısıyla hasta geliyor, bir bakıyor ya bu ilaç yok. Neden yok? İşte euro kuru çok artmış. E, ilacı getirtilememiş, gelememiş ya da ham madde sıkıntıları yaşandı belli dönemlerde pandemide. İşte nasıl otomobilde çip krizi yaşandıysa benzer krizler e, işte ayda bin kutu gelecekti, ayda üç yüz kutu gelecekti gibi şeylerle karşılaşabiliyoruz. Bizim yaşadığımız en büyük sıkıntı budur. Ve üstüne üstlük ikinci olarak da yani ilacın bu ekonomik koşullarda bulunabilirliği ile ilgili sıkıntımız var. İlacı bulmamız lazım ki hastamıza sunmamız lazım. E, doğru olarak, çünkü hani ilacın fiyatından öte en pahalı ilaç e, bulunamayan ilaçtır. İster bir lira olsun, ister elli kuruş olsun, hiç önemli değil. Bir ilacı bulamıyorsanız o dünyanın en pahalı ilacıdır. Bunun akabinde fiyat güncellemesi Şubat ayını yeni geçtik. E, tekrar yeniden oldu. Ama şöyle de bir gerçek var. Bunu da ben bizi izleyen herkesin bilmesini istiyorum. İlaca zam geldikçe eczacının karlılığı düşer. Ne kadar zam gelirse eczacının karlılığı da o kadar düşer. Yani bugün işte iki lira kazandığınız bir ilaçtan zamdan sonra bir lira kazanabilir eczacı. Böyle bir de sorunumuz var mesleki sorunlarımızın dışında. Üçüncü olarak da göz göre göre e, sağlığa ilişkin ürünler rahatça ulaşılabilir hale getiriliyor. Network sistemleri var. E, işte titan zinciri şeklindeki alışverişlerde eline çantasında ürünleriyle birlikte herkes tanıtabiliyor. Bu işin uzmanı mı değil mi? E, sağlığına bir zararı olur mu? Olmaz mı? Kimse irdelemeden. Artı internetten çok rahat ulaşılabiliyor. Basıyorsunuz oradan. İşte e, karaciğerimde yağlanma varmış doktorum dedi. Yazıyorsunuz şeye, arama motoruna. Oradan bir şey çıkıyor. Pat paldır küldür kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Bu bizim için büyük bir sıkıntı. Birazdan anlatacağım. E, dolayısıyla bizim ana sıkıntımız bu. Aslında bizim derdimiz memleketin derdi, geleceğimizin derdi. Çünkü bir tane şemsiyemiz var. Sağlık şemsiyemiz. Bu sağlık şemsiyenin içerisinde hep beraber faydalanıyoruz. Eğer bu şemsiyenin altında biz faydalananlar ne kadar genişlersek şemsiye bize yetmeyecek. Bizim en büyük korkularımızdan bir tanesi de bu. Çünkü bizlerin ezbere öyle internette kolaylıkla gördüğü diye ya da herhangi bir popstar ya da bir sunucu kullanıyor diye ezbere kullandığımız bir C vitamini bizim böbreğimizde harabiyet yaratabilir. Dolayısıyla bugün hani kendi çocuğumuza bile bir tane portakal yediği zaman iyi, güzel beslen. İkinciyi yedikten sonra tedirgin olmaya başlıyoruz. İşte oğlum, kızım çok gelecek. Yeme, içme. Ama bir tableti herhangi bir şeyi kullanırken ya da kullandırırken çok fazla imtina etmiyoruz.
Gıda halinde olanlar ayrı. Evet, portakalı insan evine götürdükten sonra ne kadar yiyebileceğini takip edemiyorsunuz, bilmiyorsunuz. Zaten ondan sonra doktorla olan istişare ve görüşmelerinde çıkıyor bir şeyler varsa ki ona dahi müdahale edilmeli aslında sağlık açısından. Ancak ilaç formuna getirilmiş, farmasötik form diyoruz biz buna. Yani tablet haline getirilmiş bir C vitamini. Örneği C vitamini üzerinden gö- götürdük diye onu veriyorum. Ya da şurup haline getirilmiş ya da işte suda attım da çok güzel gazoz gibi oldu hem de içimi de kolay gibi tablet formuna, yani e, ilaç formuna, yani bizim deyimimizle okulda gördüğümüz şekliyle farmasötik forma bürünmüş her ürünün eczane dışından satılmasını engellememiz lazım. Neden? Çünkü bunların yarattığı, bu pandemiyle de birlikte arttı. Hepimiz destekler kullanmaya başladık falan. on sene sonra belki de şununla karşılaşacağız. Bunların yarattığı tahribattan dolayı o günkü Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanı ya da Sağlık Bakanı diyecek ki bizim bu sağlık harcamalarına yetemiyoruz. Eğer yarın bu yetememe adına gerçekten olan hastalıklarımızı tedavi etmemize de engelleyecekse onu o günlere gelmeden bugünden müdahale etmemiz lazım. Dolayısıyla hani sıkıntılarımızdan bir diğeri de bu fiyatlandırma harici her ürüne her yerde ulaşabilmek. Bunlardan bir tane daha örnek söyleyeyim. Bir tanesi de mama. Bebek maması. Hep beraber görüyoruz işte bakanlık sürekli açıklıyor. Biz anne sütünü destekliyoruz. Televizyonda kamu spotları şu bu. Ama herhangi bir bebek mamasına istediğiniz yerden ulaşabiliyorsunuz. Bu kadar kolay ulaşılabilir olmaması lazım. Çünkü anne sütünü teşvik ediyoruz ve orayı kullandırıyor olmamız lazım. Çünkü kapital sistemde acaba ben yetemiyor muyum? Acaba mama kullanmak durumunda mıyım diye sorgulattırıyor. Bunu da e, sağlık okuryazarlığını artırarak aktarmamız lazım. Bizim hatta önerimiz en azından altı aya kadar hani doktor önerisiyle, reçeteyle eczanede satılabilen bir hale getirebilmemiz lazım. En azından altı aya kadarki e, bebek mamalarını. Şimdi aslında anlatırken çözüm önerilerini de beraberinde anlattım. Bunlardan bir tanesi bir, e, üç tane şey anlattığım için sadece ona, bizim aslında sabahlara kadar sorunu anlatırız da bu üç tanesini daha önceye aldığım için. Birincisi e, ilaca zam geldikçe e, eczacının karlılığı düşüyor. İlaç fiyat kararnamesi değiştirilmeli. Eğer e, biz eczacıyı da sistemin içerisinde koruyacaksak. Onun dışında kapital sisteme doğru kayar. Bu hepimizin sağlığı, o şemsiyemiz açısından zararlı bir şey. Birincisi bu. Bununla ilgili de güncelleme mutlaka mutlaka yapılabilir. iki bin dörtteki ilaç fiyat kararnamesiyle devam ediyoruz biz hala. O yüzden değişmesi de gerekir. İlgililere aktarılıyor, sürekli anlatılıyor.
E, ama henüz sonuca ulaşamadık. İkincisi e, farmasötik form dedim. İlaçlaştırılmış o vitamin, gıda takviyesi şu bu. Bunların eğer ki eğer ki enginar yiyecekse pazardan, manavdan alacak, yiyecek vatandaş. Ama biz enginarı hap, şurup haline çevirdiysek o bir işlemden geçmiş olduğu için onu artık bizim sadece ve sadece eczaneden satılabilir hale ulaşmamız, getirmemiz lazım. Aksi takdirde ruhsatını makarna alır gibi alıyor firmalar. Makarnanın ruhsatını alır gibi ve makarna reyonunun yanında durabiliyor. Bu bizim sağlık şemsiyemiz açısından doğru değil. Ben buna bir örnek söyleyeceğim. Tuzu biz iyotlu, iyotsuz derken iyotsuzu çıkardık. İyotlu neden? Sağlığımız için. Şu an markete gidip tuz olduğunuz zaman iyotlu tuz al- alıyorsunuz. Niye böyle yaptık? Çünkü sağlığımız için. Seçeneği kaldırdık ortadan. Eğer iyotla ilgili bir probleminiz varsa siz iyotsuz tuzu temin edebileceğiniz yerler var. Doğru. Bizim bu gıda takviyelerinde de böyle olmamız lazım. Vitaminlerde ve gıda takviyelerinde. Üçüncü söylediğimde bebek mamasıydı. Yine bunu da eğer hakikaten anne sütünün yetip yetmediğini biz o ilgili uzmanlardan sağlık okuryazarlığını artırarak tespit ederek gerekirse reçeteli, nasıl ki bazı ilaçları reçetesiz alamıyoruz, çoğu ilacı, onu da reçeteli alabilir hale getirebiliriz. Dolayısıyla kimse ezbere bebek maması kullanmaz. Anne sütü yettiği için anne sütü kullanır. Çocuğun bağışıklığı daha güçlü olur. Çocuğun e, aklı, zekası daha iyi olur. Gene, e, genetiğiyle birlikte eğer destekliyorsa genetiği de e, önündeki yıla bağışıklığı da güçlü olur ve daha az hastalığa yakalandığı için şemsiyenin hep dışında kalır. Biz bu şemsiyenin altında ona da bakarak ona da para harcamak zorunda kalmayız. E, İlerleyen zamanlarda bizim daha çok şeyimizi karşılar bu şemsiye. Şimdi pandemi bir kere yüz yılda bir gelir dedikleri bir şeydi. Hiçbirimizin şu an hayatta olan kimsenin çok bilebildiği bir şey değildi. Ee, ilk, ilk algısını düşünün. Çin'de işte bir tane teyze çanta taşırken pıt yere yığılır vaziyette. Allah Allah, hani virüs geliyor biz de yıkılıyoruz şeklinde bir algı vardı. İnsanlar zaten yoğun izolasyona başladılar. E, ve bu devam etti ve biz on bir Mart'ta ülke olarak da e, kapanmaya başladık. E, dolayısıyla bu kapanmanın arasında iki tane yer açık kaldı. Hastaneler kapandı, aciller kaldı, e, eczaneler kaldı. Bir de ekmek alabileceğiniz fırınlar kaldı. Öyle market falan hepsi biliyorsunuz saatlerle kısıtlandırıldı. Bazı zamanlar komple kapandı şu bu. Dolayısıyla bizler zaten bu e, tereddütün, yükün en önündeydik. Olması da gerekiyordu. Çünkü e, bugün e, sınırla ilgili bir tehdit varsa oraya asker yığıyoruz. Biz de bu tehdidin onbaşılarıydık ve önde olmamız gerekiyordu. Burada bir e, beis yok. Ancak e, bizler bunu yaparken tabii ki bazen yalnız bırakıldık. E, sıkıntılarımızdan bir tanesi bu. Çünkü Covid'li hasta Eğer ki yoğun bakımlık değilse reçetesini eline verdiler ve o adam, o kadıncağız eczanemize geldi doğrudan ilacını almak için. Çünkü bir sürü hasta var, kapıya yanaşıp reçetesini bırakıp ben oraya bıraktım. Siz de ilacımı oraya bırakın. Para varsa söyleyin, onu da bırakırım. Çok temas etmeyelim. Böyle ilişkiler kuruldu. Eczaneler bulunduğu fiziki koşullarına göre kimisi e, folyo yaptırdı, kimisi naylondan bir branda çektirdi, kimisi e, yine plastiğimsi bir malzemeden bir ayraç koydu. Eczanesi çok küçük olanlar kapıdan hizmet vermek zorunda kaldı. Bizler hizmet yaptığımız süreleri doldurup da evlerimize gittiğimiz zaman birçoğu işte balkonda, banyoda soyundu. Ee, ne bileyim kış da olsa camı açtı, e, havalandırmaya çalıştı bulunduğu yeri. Çoluğuyla çocuğuyla evini ayırdı. Bizim tanıdıklarımızın arasında sık nöbet gelenler de ya da üst üste duranlar da e, eve gitmeyip otelde kalanlar dahi oldu bu süreçte. Çünkü risk böyle bir riskti. Kimse sevdiğini bu sebepten dolayı kaybetmek istemedi. E, bu süreçte tabii biz maske bulamadık vatandaş olarak. E, eczacılar olarak biz de bulamadık sunmak için. Daha sonra işte P T T'den verilecekti, şuydu derken ücretsiz maske dağıttık pandemi döneminde. Ücretsiz aşı dağıttık tüm şeyiyle. Kime dağıttık? Hani kimse anasına, babasına, e, çocuğuna sarılmazken, ziyarete gitmezken, büyüklerine camdan merhaba nasılsınız derken e, eczacı bunları yapmaya devam etti. Yani hakikaten onbaşı görevini yaptı. Biz de Samsun'da üç tane meslektaşımızı, iki tane eczane teknikerimizi kaybettik Covid'de. Ben onları da e, rahmetle anıyorum. E, tüm camiamıza ve ailesine de sabırlar diliyorum. Zor bir süreç çünkü kaybettiklerimizin tamamı dinç, ayakta, hepimizin arasında olan kişiler. Virüsün getirdiği etkiyle kaybettiğimiz kişiler. E bunlar da tedirginliği artırıyor çünkü e, yani herkeste olanın bir tık daha fazlasını yaşıyorsunuz bu süreçte. Dolayısıyla e, hizmetlerini de aralıksız devam ettirmeye çalıştı tüm meslektaşlarımız ve eczane teknikerlerimiz. Şimdi bunlardan bir tanesi ekonomi. Yani dünya ekonomisi önce, daha sonra dünyada yaşanan bu ekonominin ülkemize yansıması ve ülke ekonomimiz. Ee, işte az önce fiyatlandırma ile ilgili bir şeyler anlattım. Bizde fiyatlar bir defa belirlenir. Şubat'ta belirlendi. A ilacının fiyatı altı buçuk lira. altı buçuk lira. Önümüzdeki Şubat'a kadar altı buçuk lira. Genelgeler, yönetmelikler buna göre kurgulanmış. Eğer biz yoğun bir şekilde malzeme ile ilgili sıkıntı yaşarsak, yani ham madde ile ilgili, yani şişeyle ilgili, yani taşıyacağız bunları yakıtla ilgili. Dolayısıyla biz buna hep vatandaş olarak e, sağlık gözüyle bakıyoruz. Ya bunlar nasıl olmaz sağlık, ama bunun üreticisi buna ticari emtia olarak bakıyor. Öyle ya da böyle. E, baktınız siz beş liraya mal ediyordunuz, altı buçuğa da satılıyordu.
İyi, hoş. Ama şimdi maliyetler arttı. Taşıması, şusu busu bilmem nesi. Siz artık on beşe mal ediyorsunuz. Geldiniz Temmuz ayına. Fiyat hala altı buçuk. Bu sefer tuşa basıp da ya ben bunu artık üretmeyeyim ya da üretiyorsam da kısıtlı üreteyim diyebilecek durum söz konusu olabilir. Yokluklardan sebeplerinden bir tanesi bu. Bir tanesi işte o çip krizi, şu bu değişen, yani dünyada bir değişim oldu pandemiyle birlikte. Hepimiz uzaktan eğitimlere, dijitale, hepimizin internete daha çok ihtiyacı oldu şu bu derken işte çipler, e, dolayısıyla üretim aşamasında da bir de bu değişimin getirdiği sıkıntılar da beraberinde oldu tabii ki. E bununla birlikte sizin paydaşınız var. E, ilaç üretiyorsunuz. Ham maddeniz var, yardımcı maddeniz var. İlacı içine koyduğunuz şişeniz var ya da e, blistere yapıyorsanız e, karton kutuysa plastiği var. Kağıdı var dışında kaplaması. Eğer bu e, sizin zincirlerinizden birinde ikisinde kırılma meydana geldiyse, e, Covid sebebiyle fabrikanın biri kapandıysa eğer bir müddet, e, dolayısıyla bunlar da aksamaya yol açıyor. E, bunların da e, uzantılarıyla birlikte yoklukların böyle bir sebebi var. Süreç böyle devam ederse bu devam edecek yalnız. Yani bu zamana kadar bir değişik bir dönemdi. yüz yılda birdi. Hiçbirimiz bilmiyorduk. E, bunu yaşadık. Şimdi önümüzdeki dönemde bizim buna ayak uyduruyor olmamız lazım. Yani ne olabilir? İşte pandemi azalıyor. Evet, pandeminin etkileri de azalarak gidecek. İnsanlar pandemide oturduğu için daha fazla çalışma imkanı bulabilir. Doğru. Ama ekonomik göstergeler önemli. Eğer ben onun içine toz şeker koyuyorsam, eğer yaptığım şeyin içerisine ben tatlıcıysam e, toz şeker koyamayacağım o zaman içine. Çünkü pahalandı. Koyuyorsam da e, elli liraysa bu tatlı yüz lira demek zorunda kalacağım. yetmiş lira demek zorunda kalacağım. Ama diyemiyorum ilaçta. Çünkü devlet belirliyor. Bitiyor. Dolayısıyla bunu buna göre kurguluyor olmamız lazım. Belki eğer böyle bir hareketli dönem yaşarsak dolar, euro ve malzeme fiyat artışında yılda bir değil de belki de üç ayda bir ya da altı ayda bir güncelleme yaparak piyasanın boğulmasının önüne geçebiliriz. Şimdi şöyle, bir kere beş defa televizyonda herhangi birinin bunu kullan dediğini duyduğunuzda, reklam, pazarlama böyle bir şey, sizin de aklınıza bir şeyler gelir. Ya acaba der. Hmm, ya benim oğlan da çok hasta oluyordu acaba mı demeye başlar. Yani öncelikle bu tarz ürünlerin özendirici olmaması lazım. E, reklamının olmaması lazım.
Bu reklam sadece pazarın kuru kuruya büyümesine sebep olur. Sonucu şemsiyeye gelecek. Sıkıntımız orada. E, ikinci olarak da bunu denetlemek adına ya da reklam olacaksa ya da serbest olacaksa da sağlık okuryazarlığını anlatmam, e, anlatmamız lazım insanlara ve insanların bu sağlık okuryazarlığı seviyesini artırmamız lazım. İnsanların kendisini tanıyabileceği şekilde bir eğitim sağlamamız lazım. Artık okullarda sağlık dersi mi veriyoruz? İyi bilmesi lazım herkesin. Yani kişi şeker hastası oluyor. Şeker yemiyor, e, pilav makarna yiyor. Şimdi beni izleyen sağlıkçıların hepsi ne demek istediğimi anlayacak. Çünkü pilavla makarna yüzde yüz şekerden oluşuyor. Yememesi lazım. Ama bunu biz ona anlatmazsak o bilmez ki. Bizim bunu ona anlatmamız lazım. Hani ne yapılması gerekiyor? Önce, önce sağlıkla ilgili neler olduğunun eğitimlerini artık bizim herkese küçükten büyüğe vermemiz lazım. Çünkü bu önemli bir argüman. Ülke ekonomisi için de çok önemli bir şey. E, ciddi bir savunma kaynağı. Yani işte ülke ekonomilerini koyduğunuz zaman haberleşme çok önemli. Savunma sanayi, silah, İHA, SİHA evet önemli. Sağlık çok önemli çünkü sağlıkta da ciddi e, savaşlar dönüyor. Biz bunu pandemide de gördük. Dolayısıyla yapmamız gereken şeylerden bir tanesi bu. Sağlık okuryazarlığını artırmak. Kişi eğer kendi böbrek problemi olduğunda şunları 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 kullanmasının sakıncalı olduğunu bilirse ezbere de gidip onu almaz. Bizim bunu görüyor olmamız lazım vatandaş olarak. Nasıl görebiliriz? Bir eğitim alarak. Ha, eğitime kadar da biz kendimiz belli düzenlemelerle bunu yapabiliriz. Yani siz ne kadar eğitseniz de işte yollara kasis koymak zorunda kalıyorsunuz. Niye? Ne kadar eğittiniz, anlattınız. Olmadı yine hız olabilir diye kasis koyuyorsunuz. Bizim de bizim de sağlıkta kasislerimizi koymamız lazım. Yani e, bin miligram C vitaminini ezbere gidip alamaması lazım. O zaman dememiz lazım ki arkadaş iki yüz miligrama kadar tamam da üstünü sadece eczaneden alabilirsin. Belki sadece reçeteli alabilirsin. Ya ben alacağım kendim. E, git o zaman portakal ye. Serbest, manavda açık hepsi. Domates al gibi. Bizim o kasisleri koyuyor olmamız lazım. Yapılması gereken en önemli iş budur. Bir süreci kabaca bir anlatayım önce. Çünkü önemli bir konu. Bir bağışçı aile var. Bağışçı aile daha önce Bafra'ya belli hayırlarda bulunmuş. Şimdi anne için bir eğitim kurumu olacak. Bafra'nın da bir üniversite hayali var. Şehir uğraşıyor. Bununla kaynaşan bir süreçte iki bin on altı yılında bir işletme fakültesi olursa eğer, eğer bina yapılırsa işletme fakültesi olacak şekilde bir anlaşmayla gidiliyor. Ailede sekiz dokuz ay gibi kısa bir sürede bu binayı çıkıyor.
Ve rektörlüğe teslim ediyor. Tabii rektörlük iki bin on dokuza kadar öğrenci almıyor burada. Aile sadece kendi toplantılarını yapıyor. Burada tabii bir hani yatırım devletin değerlendirmesi lazım. Ülke kaynaklarına dahil olması lazım. Birisinin içinden gelmiş hayır yapacak. Buraya kadar bir sıkıntı yok. iki bin on dokuz yılında burası e, Sağlık Bilimleri Fakültesine dönüştürülüyor. O zaman rektörlüğün önerisiyle, senato kararıyla, sonra bundan iki ay sonra da yine senato kararıyla bir önceki senato kararını iptal ederek e, işletme fakültesine çeviriyorlar. Yani eski haline iptal olunca işletme fakültesinden de eczacılık fakültesi yapmaya karar veriyorlar. Şimdi burada birkaç tane argüman var. Bir, e, bağışçı aile var. Bir kere bağışçı aile elleri öpülesi. Bu mümkün olduğunca yormadan ne gerekiyorsa, ne devletimiz için hangisi uygunsa, bunu çok önemli şekilde anlatıyorum ve çerçeve içerisine alıyorum. Hangisi uygunsa belirleyerek ve bağışçı aileyi de yormadan sonuca varmak gerekir. Şimdi ben iki bin on altıdan beri bir dakikada bir şeyler anlattım. Yıl iki bin yirmi iki. altı yıl siz bağış yaptınız. Siz ve bağışınızın sonucunu alamadınız. Bir kere bu bağışçı aile için yıkım. Kimse daha bağış bağış yapmaz. Bunu uğraştıranların vebali onların boynunda. Bu kötü bir şey. Bu bir. İkincisi, eş, Eczacılık Fakültesine ihtiyacımız var mı? Şimdi bir işletme fakültesi açıldı. Zaten merkez kampüste işletme iktisat var. Bir daha Bafra'ya bir daha işletmeye gerek var mı? Onu ilgili uzmanlar cevaplasın. Bize gerek yok geliyor ama yanılıyor olabiliriz diyelim. Daha sonra Eczacılık Fakültesi, ya Eczacılık Fakültesi ne? Türkiye'nin ihtiyacı yok. Çünkü e, devlet kendisi iki bin on bir yılında Vizyon iki bin yirmi üç diye istihdam raporu açıklamış. Açıkladığı istihdam raporunda diyor ki e, otuz yedi bin eczacıya ihtiyacımız olacak iki bin yirmi üç yılında. E, ama bu gidişle o zaman yirmi üç fakülte var. Bu gidişle diyor otuz dokuz bin eczacı olacak. O yüzden bazılarını kapatarak, öğrencileri de azaltarak bu dengeyi oluşturalım diyor. Bafra'daki ellinci fakülte. Geçen hafta altmışıncı da açıldı. Yani dolayısıyla işsiz bir eczacı nüfusu geliyor. Yani hep beraber görüyoruz. Senin çocuğun eczacılıkta okuyacak, benim çocuğum eczacılıkta okuyacak ve iş sıkıntısı olacak. Biz eğer o kitapta yazan vizyona göre istihdamı planlayamazsak, az önce bir sürü şey, hani ülkenin geleceği dedik, şemsiye dedik, hiçbirisini sağlamamız mümkün değil. Dolayısıyla buraya daha makul, daha olabilecek, belki bir araştırma enstitüsü, belki farklı bir bölüm ihtiyacı olan, ona bakmak lazım. Bunu Gaziantep'te, Gaziantep, Kayseri, Bursa gibi Anadolu'da ülkeyi sübvanse eden illerin üniversite rektörlükleri yapmışlar. Demişler ki ya değişik hangi bölümler açabiliriz? Yazılım çıktı, internet çıktı, hayatımız değişiyor. Biz hala aynı bölümler aynı bölümler gitmeyelim diye bir çalıştay yapmışlar. Ve bir sürü bölümler açıklamışlar. Diyor, bu bölüm açılabilir, şu bölüm açılabilir. İşte Metaverse diye bir şey geliyor, dünya değişiyor. Dolayısıyla hani başka bir şey de olabilir. Bizim eczacılığa ihtiyacımız yok. Bizim <laughs> bu süreçte ellişer tane öğrenci altmış tane fakültede olacağına, çünkü bunların her birinin laboratuvarına, rektörlüğüne bir sürü masraf ediyorsunuz bir şey için. Onun yerine daha zaten o kadar ihtiyaç yok. Daha az da götürebiliyor olmamız lazım. Masrafı düşürmemiz lazım. Bizler eğitim alırken tıp fakültesinden yardım alıyoruz. Diş hekimliğiyle istişare içerisindeyiz. Görüyoruz. Yani eğer bir ihtiyacı yok, ihtiyacı olacaksa da tıp fakültesi diş hekimliğinden ayrı olması da zaten düşünülemez. Ama burada artık bağışçı aile ne istiyorsa yapılması lazım ki bir daha biz bağışçı bulmakta zorlanmayalım. Çünkü ülkenin dinamiklerinin içerisinde bu da var. iki bin on altı, iki bin yirmi iki. Böyle olunca da ister istemez üzülüyorsunuz. Şimdi, şimdi daha daha hani ya bundan kötü daha ne olabilir derken daha kötüsünü görüyorsunuz. Ee, şimdi öğrenci alınacak. E, duyduğumuza göre otuz öğrenci için başvuruda bulunmuş. Yok açıklar kaç tane kontenjan açılacağını. on dokuz Mayıs Üniversitesi Eczacılık Fakültesini yazacaksınız. Bafra'ya hareket gelecek için gelecek diye düşünülerek yapıldı bu. Bafra'daki esnaf, öğrenci ev kiralayacak. Bir hareket olacak. Bir de bu bakış açısıdır şehrin. Böyle düşünecekken on dokuz Mayıs Üniversitesi Eczacılık Fakültesini kazananlar Ankara'da Gazi Üniversitesi'nde okuyacak. Gazi Üniversitesi'nin kontenjanı zaten rektörlük bu kadar istiyordu. on birim istiyordu. Zaten YÖK yirmi birim verdi haddinden fazla. Bir de ona kaçak kat çıktık üstüne. on dokuz Mayıs Üniversitesi'ni kazananları da burada okutacağız. Yani bu düpedüz bir şehre ihanet, iki ülkeye ihanet. Doğru bir şey değil. Öncelikle böyle bir görevde yer aldığım için mutluyum, gururluyum. Her zaman söylüyorum, Samsun özellikle eczacılık ve sağlık alanında tertemiz bir yer. Burada, burada yöneticilik yapmak da, meslek odası yönetmek de diğer illere göre daha kolay. Ben bunun için sizlerin huzurunda kendi meslektaşlarıma teşekkür ediyorum. Bir, her zaman desteklediler. Her zaman arkamızda durdular. Yanlış olabileceğini düşündükleri her şeyde de bizi uyardılar. Biz bunu her zaman önemsedik ve buna göre hareket ettik. O yüzden onlara teşekkür etmeden e, konuşmayı tamamlayamayacağım. Bu birincisi. İkincisi, ben e, Samsun halkına da teşekkür edeceğim. Hakikaten çok uyumlu bir halkız. Biz başka yerlerde yaşayanlar daha iyi görür. E, her koşulda iletişimi daha düzgün olabiliyoruz. Samsun için daha iyisi olmasını hep hayal ediyoruz ve bunun için uğraşıyoruz. O yüzden ben burada her vatandaşın da taşın altına elini koyarak, bulunduğu apartmanda, müstakil evde, kapısının önünü süpürerek, el atarak, e, muhtar olarak, ülkeyi yönetmeye talip olarak, başkasını beklemeden şehri yönetmeye talip olarak böyle kanın son damlasına kadar mücadele etmesini ve şehrimizin kalkınmasını sağlamasını talep ediyorum.
Ee, bunların dışında ben hepsinden daha fazla aileme teşekkür ediyorum. Çünkü bir şeyler yapıyorsunuz, anlatıyorsunuz. Evde eşim, çocuğum bekliyorlar. Onlarla paylaşıyoruz. Onların da zamanından e, alarak bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. O yüzden onlara da e, teşekkür etmek istiyorum.